Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. T R T birin yeni dizisi Benim Güzel Ailem hangi diziden uyarlama? Dizi Once Again adlı Kore dizisinden uyarlama. T R T önceki yıllarda da Kore dizisinden uyarlama dizileri yayınlamıştı. Dizinin konusuna bakacak olursak dört çocuklu bir aile babasını konu alıyor. Bu dört çocuktan en küçük kızı da evlenme aşamasındadır. Diğerleri ise mutlu olduğunu düşünüyor babası ama o evlenme zamanı yaklaştıkça hepsi teker teker ayrılıyor ve baba ocağına geri dönüyorlar. En küçük kız da evlenmekten vazgeçiyor. T R T bir açısından bir aile komedisi geldiğini söyleyebiliriz. Öncesinde de bir Babacandır vardı. Babacandır da yine Kore dizisinden uyarlamaydı ve çok fazla seven olmuştu. Bakalım bu eğlenceli komedi türün, aile komedisinin nasıl bir reytingler olacak. Bugün yayın hayatına başlıyor. Tabii ki orijinali iki bin yirmi yılında yayın hayatına başlamış ve yüz bölüm sürmüş. Bölüm süreleri onlarda otuz beş dakikayken bizde ise ilk bölüm büyük ihtimal iki saat civarında olur. Bakalım nasıl bir ekran yolculuğu olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.